Abi.
Merhaba arkadaşlar, e, videomuza kanalımıza hoş geldiniz. E, biz şu anda merdiven çakıyoruz. E, çivi vereyim, ondan sonra hemen geliyorum. E, bizim yan tarafta e, bahçe var arkadaşlar. Kümesin yanın tarafından bizim e, bir tane merdivenimiz var ama merdiven e, pek sağlıklı olmadığından dolayı Mustafa abi sağ olsun bize bir merdiven yapıyor. E, ağaca bir tarafı çiviyle çakılmış. Diğer tarafına da bir tane dikmeyle çakılmış e, merdivenimiz var. Mustafa abi bu işin piri. Şu gördüğünüz sistemi arkadaşlar e, Mustafa abi kendisi yaptı. Şu yan taraftaki dikmeleri, basamakları gördüğünüz gibi parçalardan kesiyor, oturtuyor. <coughs> Mükemmel ve muazzam bir işçilik var arkadaşlar. Biz de çalışıyoruz. E, çayımızı da içiyoruz, molamızı veriyoruz. E, burada da yengemiz var. Nesibe yenge, tanıştırmak isteriz sizi. Nesibe yenge.
Efendim?
Hoş geldiniz. Siz hafta sonu geliyorsunuz.
Evet.
Bizim bir kanalımız var. Bir merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Arkadaşlar biz ee, merdiven olayına devam ediyoruz. Fazla bir şey kalmadı bitimine. Ee, bittikten sonra bitmiş halini tekrardan göstereceğim. Görüşmek üzere. Bunlardan mı abi?
Evet.
Eline sağlık Mustafa abi, çok güzel oldu.
Güle güle kullanın.
Evet arkadaşlar, ee, size kümesi de göstermek istiyorum. E, kümesi e, açıktı. Tabii kış geldiğinden dolayı e, tavuklar üşümesin diye bunun kenarına naylon yaptık arkadaşlar. Yan tarafı, e, bu giriş tarafını da kapısıyla beraber arkadaşlar, burası da komple naylon. <clears throat> E, tavuklar sabah çıktığı zaman e, dinç olaraktan soğuğu yemediği için dinç olaraktan çıkıyorlar arkadaşlar. Öteki türlü e, tavuk soğuğu yediği zaman arkadaşlar e, hasta olur, sıkıntı olur. Gayet muhafazalı bir şekilde arkadaşlar bunu da yaptık. Bunu da göstermek istiyorum. Ee, biz geçen sefer e, fulla, fulla gurk olan tavuğumuzu yatırmıştık. Oradan e, civcivlerimiz olmadı arkadaşlar. E, nedendir bilmiyorum. Bir tane daha bir tane daha arkadaşlar şimdi tavuğumuz var. Gurk yatacak. Ben onun yerini hazırladım buraya arkadaşlar. Şu şekilde kalın e, talaş. Bunu hazırladım arkadaşlar. E, yumurtam iki tane eksik. Beş tane yumurta var. E, bir tane abim var. O akşam bana mavi yumurta verecek. Akşam e, işten geldikten sonra gece siyah tavuğumuzu da buna yatıracağız. İnşallah bu sefer e, civcivler çıkar arkadaşlar.
Videoda diyecekler ya bu.
Junior. Çok sevimlisin Junior. Çok tatlısın Junior.
Gel.
Ellere bak Yusuf. Ayaklara bak. Ayaklara bak.
Yürü. Yürü gir hadi gel. Gir. Gir içeri gir. Gel.
Yusuf çay getirdim.
Tamam Sibel. Bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ee, bu yan taraf korkuluğun dikmesi de dikildi. Bitmiş hali hemen hemen bu. Sadece buraya e, bir korkuluk tutmak için bir ağaç çakılacak. Merdivenin olmuş hali budur arkadaşlar. Merdivenimiz bitmiş durumda şu anda. E, arkadaşlar tekrar merhaba. E, aşağıda e, bizim işimiz bitti. Merdiveni vesaire falan hallettik. Eve çıktık şimdi. E, akşam yemeği hazırlıkları başladı. Biraz sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ben tekrar e, işe gideceğim arkadaşlar. Yani size bugünlük çekecek olduğum video bu kadardı. E, sizden isteğim abone olmayı, kanalımıza, videolarımızı beğenmeyi, bize destek olmayı lütfen esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.